Başlattım. Ne bu şimdi?
Doğrusal denklem.
Doğrusal denklem ne olmuş burada? Şurada ne olmuş?
60 derecelik bir fark var.
4 haftada 60 TL kazanmış.
4 haftada 60 TL. Peki 20 haftada ne olur?
5 ile çarpacağız.
Niye 5?
Yok, 4 ile çarp. 5.
5.
5.
5 ile çarpacağız. 300 TL.
300.
Bize bundan öncesindeki 420 TL parası var.
Bir de 120 varmış. Burada ne olmuş?
2 haftada 40 lira kazanmış.
40 lira mı?
Evet.
Biriktirmiş. 40 TL. 2 haftada 40 TL.
40 TL. 40 TL ile 10'u çarpacağız.
20 haftada olursak 20 hafta bu 10'sa bu 400.
400 TL.
Bir de 40'ı vardı.
Bir de 40'ı var.
440 TL.
440.
440 TL ile 420 TL'yi toplayacağız. 860 TL.
Adamsın. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Adara annesi okul açıldığında, bak yine aynı şey. Şu ne? 4 artmış.
4. 3 haftada 4 kitap alıyor.
3 haftada 4 kitap.
9. ay demiş. 1 ay 4 hafta 36 hafta.
9 ay 36 hafta
12 ile 4'ü çarpacağız.
12 katı.
48 hafta. 48'e 4 ekleyeceğiz. 52 tane kitabı var.
4 ekle. Niye? Ha, burada başlangıçta 4 vardı.
Evet.
Ha, bunu eklemezsek olmuyor değil mi? Olmuyor.
Olmuyor.
Vay dur. Aha geldik. Kitap okumaya başlayan birinin okumaya başladığı ilk gün okuyacağı sayfa sayısı 600. Oo. Bak 450 kaldığında 5
5 günde 450, 5 günde 150 okumuş.
150.
günde 150 okumuş.
150.
Bir günde
30.
30.
30.
Aslında bir günde bulmamıza gerek yok.
Tamam.
Burada 10 gün istemiş. 5 günde 150 okuyorsa 10 günde yani bir 5 gün daha okuyacak.
300 mü?
150, 150, 300.
300.
450'den 150 çıkartacağız. 300.
300. Değil mi?
Evet.
300. Al. Al. Aşağıda kitap sayısı ve zaman arasında doğrusal ilişkiler verilmiştir.
Evet.
12 ayda. Şimdi
2 ayda 12 tane kitap alıyor.
2 ayda 12 kitapsa 12 ayda
Aynen.
6 ile 12 çarpacağız.
72.
72.
80'de vardı. 8'de vardı. 80 kitap.
Evet.
80. Burada kaç artmış?
9.
9.
Kaç ayda?
3 ayda 9.
3 ayda 9, 12 ayda bir de 11 var.
36.
47.
47.
47. Ne demiş burada? Kitap sayısının en fazla olduğu.
2 ayda 5.
Vay. Şurada 5, 2 ayda 5.
Evet. 6 ayda 30.
6 ayda 13 daha 43.
43. 43.
3 ayda
6.
6.
Ayda 2 tane. 24 tane.
24.
24.
34.
Yok. 38.
10, bunu da eklersen
Ha.
38.
38. Hangisi?
Adana.
80 tane kitap var.
Adana. Bakalım. Şimdi geldik. Zehra ile Ece iki yakın arkadaş, çözdükleri soru sayısının günlere göre değişimi falan filan.
Burada 500'den 600'e 4 gün, yani 4 günde
Şuradan değil mi? 500'den 600'e yani 4 günde
4 günde 100. 100 soru.
100 soru.
Burada 4 günde 500 soru çözüyor. Sıfırdan başladığı için.
4 günde bu da 4 günde
500.
500 soru.
500 soru çözüyor.
Bu günde 25 soru çözüyor.
Sorusu kaçıncı gün eşit? Evet. Bir günde
25 soru.
25.
25 tut.
Bu da günde 125 soru çözüyor.
Bir günde 125 soru çözüyor.
Şimdi bunlar dördüncü günde bu 500, öbürü de 600'müş. Buna bir gün eklersek bu 625 olur. Buna da bir gün eklersek 625 olur. Beşinci günde ikisi de eşitlenir.
Nasıl yani? Bir dakika. Şurada 500'e, şuradaki 500'e 25 ekleyeceğiz.
125. Oradaki 600'e 25 ekleyeceğiz.
600'e 625. Şu 500'e de 125 eklersek 625.
625.
O zaman 5.
Beşinci günde.
günde oluyor.
Bursa.
Bye. Tamam, süper. Ve evet, bu şöyle bir şey. Yukarıda doğrusal grafik küçük yatırımcı, borsacı İzzet'in farklı bir... İzzet kim biliyorsunuz değil mi?
Kim?
Aa, bilmiyor musunuz?
Yok.
İnci Tanelerindeki İzzet var ya.
Ha.
O şey okuyan çocuk. Arkeoloji okuyan çocuk. Şimdi
Hocam şimdi ben şöyle yaptım burada.
ne yaptın?
Burada 10 günde kaybedilen kazanılanı vermiş. Bunun arasındaki fark 40 bin lira. 10 gün 40 bin lira zarar ediyor.
Aa, 10 günde
Eksi 40'ı var 10 günde.
Eksi 40 bin.
10 günde 40 bin zarar.
Evet.
Evet. Bize burada 25 günü sormuş.
Ya o zaman
O zaman 25 günde 25 kat artıyorsa
hayır, 25 günde 2,5 kat artar.
Yani hayır. 10 günde 10 günde 40 sa o 20 günde 80, bunun da yarısını alırsak 100.
20 gün 80, bir de burada 20 eklersen
100
100.
100 bin zarar.
Bursa.
Bak burada evet. Yani şurada zarar 40 değil mi? Kaç günde? 10 günde. Aferin.
Al başladık. Hangisi ikisi arası? Yani eğim neydi eğim?
Eğim
Eğim duvar bölü zemin.
Yoksa yapacağım.
Yapacağım.
Şimdi ne?
Şimdi burada bize 0 ile 4 arası.
0 ile 4 arası.
Buradan 2 duvar var.
2 duvar.
4 de zemin var.
4'te zemin var.
2 bölü 4 yani 1 bölü 2.
1 bölü 2. Tamam. 5 ile 10.
5 ile 10 arasında 3'e 3 var. 1. Yani 3 duvar.
Nasıl? 1, 2, 3. 1, 2, 3.
3 bölü 3 yani
1 bölü 1.
1.
3 duvar 3 zemin 1.
Tamam. 3 ile 9.
3 burada. 9 da orada.
1, 2, 3. 3 bölü 2.
3 bölü 2.
Yani 1,5. 1 ile 8 arasında o bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 bölü 3.
3, 3, 1.
1. En az hangisi?
A.
A.
A'da. Şimdi 2 noktası ile şurayla
Evet.
Tüm noktaların
kaç farklı noktanın arasındaki eğim %30'dan fazladır?
Ben önce bu yakın diye 3'ten başladım hocam. Bir duvar var.
1.
1, 2, 3, 4. 1 bölü 4.
1 bölü 4 oluyor. Olmuyor. %20, yani %25 oluyor.
Evet.
%25 olmadı, gitti.
Olmaz. 3 olmuyor. 4.
4 şöyle yapalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 2 bölü 4. 1 bölü 2 %50.
Oldu.
1 bölü 2 %50.
Oldu. Bu oluyor.
Bu oldu.
Oldu.
Peki şu
O %100.
Yok.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
Ha, o. 5 bölü 4.
5 bölü 4.
5 bölü 4 ya %30'dan fazla tabi.
%30'dan fazla.
Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6'ya 6. %100. Bu da oluyor.
Yüzde bir de bu da oluyor.
Bu olmuyor çünkü bunda eğim yok.
Olmuyor. Evet.
Cevap C.
Ceyhan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah, sizin sor. Şura ne? Şurası neresi?
KL 120. K ve L'nin arası 120.
%40'mış. O zaman burası da
X bölü 120 eşittir.
X bölü 120 eşittir %40.
Evet.
40 bölü 100. Ne yapacağız? Çapraz çarp 120 40 bölü
İçler dışlar. Çarpı 100.
100.
100. Tıt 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 48.
48.
Şu an tamamı 48'miş. Kaç parça?
Burada 6 tane var.
O zaman 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
48 bölü 6 yok, evet eşittir 8.
40, 6 mı?
Evet.
Al. 8. Başlıyoruz. Bölgenin eğimi diyor.
Tamam.
Bölgenin eğimini bulamayız ki.
Hocam buradan şu kısa kenardan, şuradaki kısa kenardan uzun kenara bir tane çizgi çekeceğiz.
Nereden? Şuradan
2 santimetre.
çektik.
Şimdi burası 2 santim.
2 metre.
Burası 8 ise burası 2.
Burası 25. 2 bölü 25 eğimimizmiş.
2 bölü 25
4 katı.
4 katı
%8.
4 bölü 50 8 bölü 100.
%8. Al al.
Adana. Vay. Evet. Al size başka bir eğim sorusu daha.
En büyüktür.
Hangi bölgenin eğimi en büyüktür?
Burada 6 bölü 18 yapacağız önce.
6 bölü 18 1 bölü 3.
1 bölü 3.
Şurada
O zaman 2.
Orada 2 bölü 25 yüzde 8.
8.
bir dakika. Bir dakika, burası 6. Burası 2, 25 ise 2 bölü 25 %8.
Evet.
Ya da %8, tamam. Şimdi şurası şöyle yaptık. Şurası 8 ise şurası da 8.
6.
6 bölü 24
1 bölü 4.
1 bölü 4. Şurası da şuradan şöyle bir şey çektik. Şurası
3.
3.
14.
3 bölü 5.
3 bölü
15.
15.
3 bölü 15.
1 bölü 5.
1 bölü 5. Ha, hangisi en büyük?
Adana. Yok.
Bu evet Deniz.
Pardon, Denizli.
0,33.
0,33.
Bu 8.
Yüzde. Yok hocam, bu %33. Yani %33 diye yazarsak öyle.
Tamam. 1 bölü 4.
Bu %25.
0,25.
Bu da 0,20.
0,20.
Cevap Denizli. En büyük 0,33.
En büyük diyor. En büyük.
0,33. Birinci bölge.
Evet.
Birinci bölge mi? Ha, tersten hiç şaşırtmalı.
Evet.
Bire yazmamışım. Vay.
Şıklara gözükmüyor hocam.
Şimdi bakalım. Şöyle bakalım ya. Gözüktüğü kadar.
Hocam şimdi bize
Sorular nasıl? Ne?
İkisini uzun
burada eğimi sormuş.
Ne? Ama şekilde arabaların çıktı.
Arabaların çıktı.
Ha.
Hocam o zaman önce alttakileri toplayın.
Alttakinden başlayalım çünkü yani iki sayıda belirli. 40 bölü 80.
Nedir? 1
40 bölü
40 bölü
bölü
80
80. Ama birbirine
1 bölü 2.
eşittir.
eşitmiş. Birbirine eşitmiş.
Yani bunu 30, yani şöyle yapardım ben.
30 bölü x'e.
40 bölü 80'i yani 20'liye çevirirdim.
2.
Yani 4'e bölerdim.
Niye?
10 bölü 20 olurdu.
Niye 20'liye çevir? Bu iki katıysa bu da iki katı olmaz mı? 60 direkt.
Evet hocam yani.
O da olabilir de. Ne, nasıl olur başka? Tamam, yapalım hadi.
40 bölü 80. Ben bunu
1 bölü 2 yaptın.
20'liye çevirdim. Evet, 1 bölü 2 çıkıyor.
1 bölü 2 30 bölü x.
Bu da 30.
A, x eşittir yine 60.
Evet hocam.
Hadi bakalım. Bak bu tip soruları var ya, çok seviyorlar. Her zaman sorarlar. Şimdi demiş ki 8 metrekare, şu 8, bu
2 bölü 3 metrekare yani.
2 üzeri 3.
2 üzeri 3.
2 üzeri 3 metrekare pardon.
Bir de büyük pilin olduğu kısmı bakalım.
16 metrekare.
16
2
2 üzeri 4.
metrekare.
üzeri 4 metrekare.
2 üzeri 4, tamam.
Doğayı korumak için başlatılan atık pil toplama kampanyası sonucunda 2 üzeri
2 üzeri 3 artı 1.
2 üzeri 3 bu kadar da, yani tane küçük pil dediği için 2 üzeri A artı 1.
Evet.
Peki çarpacağız. Bir de burası da 4 üzeri A.
Evet.
Yani 2 üzeri 2A.
Evet.
Ve ne kadarlık? 2 üzeri 26'lık şey. Şeyin önüne geçmiş. Tamam. Bunların toplamasını yapacağız. Şimdi toplamayı nasıl yapacağız? 2 üzeri 3. 2 üzeri 2A artı 1 artı 2 üzeri
4 teker teker. Tamam.
4, 2 üzeri
4 artı 2 üzeri A. Şimdi burası ne? 2 üzeri 2A artı 4 artı 2 üzeri 2A artı 4.
26 artı 4.
Yani burada burası da eşittir 2 üzeri 26.
26.
Bak 2 tane bundan varmış. Yani 2 tane 2 üzeri 2A artı 4 var. 2 üzeri 26. Yani şurası da 1 olursa 2 üzeri 2A artı 5 eşittir 2 üzeri 26.
2 üzeri,
Şimdi burada tabanlar eşit olursa
evet.
3.
üstler eşit. Yani şurada 2A artı 5 bölü 26 eşittir 26.
26'dan 5 çıkarız. A eşittir 21 mi?
A eşittir 20, A eşittir 21 bölü 2.
Evet.
Evet.
Toplam pili soruyor. Pil neydi? Şurası bak. 2 üzeri 2A artı 1 var ya burada.
Evet.
A gördüğümüz yere 21 bölü 2 yazacağız.
21 bölü 2.
Bak 2 üzeri 2 çarpı 21 bölü 2 artı 1. Şunlar gider 22. 2 üzeri 22 olur. 4 üzeri A'ya bakalım. 4 üzeri A 2 üzeri 2 midir bu?
Hı hı.
Çarpı 2 üzeri A. A yerine ne yazıyorduk? 21 bölü 2.
21 bölü 2.
Al 21 bölü 2. İkiler gitti. 2 üzeri 21.
Tamam.
Ha, biz şu anda şuraya yapalım. 2 üzeri 22 artı 2 üzeri 21'i bulmamız lazım. Şıklarda yok. Bakalım. İkisinde de mesela şu sol taraftaki iki tane 2 üzeri 21 ise sağ taraftaki de 2 üzeri 21 ise yani aslında burada bir tane var.
Hı hı. Evet.
2 üzeri 21 parantezine alsak çarpı 2 ile 1'i toplarsan 3. 3 çarpı 2 üzeri 21. Bu soru zor bir soru ama bu soru geliyor işte ya. Yani geliyor, ne yapayım?
Şimdi 5 farklı kişinin, bak yine inci taneleri.
Hocam Adem dedi Adem.
Adem Hoca var. Piraye Hanım var.
Azem.
O öyle. Yıldız var, Zerre var, İzzet var. Bak şimdi biz şeyi bulalım. Adem'e bakalım. Şuradan.
2 üzeri 6.
Adem 2 üzeri 6
6.
6.
çarpı 5 üzeri 2.
Evet.
Evet.
Piraye'ye bakalım.
2 üzeri 8 yok, 5 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 4.
5 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 4. İzzet'e bakalım.
5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 6.
5 üzeri çarpı 2 üzeri 6.
2 üzeri 6. Aferin.
Yıldız.
Yıldız
2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 15.
15.
5 üzeri 15. Peki zerre yaptık mı zerre?
Yok. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4.
Yapmadım.
5 üzeri 4 mü?
5 üzeri 4.
Evet.
5 üzeri 4. Tamam. 5 üzeri 4. Peki Adem'le Piraye'yi çarpacağız. 2 üzeri 6 5 üzeri 2. Piraye kaç? 5 üzeri 8 2 üzeri 4. Ya tabanları aynı olanlar yapalım.
2 üzeri 10.
Sonra 5 üzeri 10 al 10 üzeri 10.
5 üzeri 10. 10 üzeri 10.
Tamam. İzzet nerede?
İzzet İzzet şurada.
İzzet
5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri
5 üzeri 3.
2 üzeri 6.
6.
Zerre nerede?
2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4.
5 üzeri 4.
Burada 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 7.
Çarpalım.
5 üzeri 7. Bak zaten burası 10 üzeri 10. Şimdi Adem'e gelelim. Adem nerede? 2 üzeri 6, 5 üzeri 2, Yıldız
Yıldız 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 15.
2 üzeri 15.
15. Ne oldu? 2 üzeri
14.
14. 2 üzeri 17.
5 üzeri
17.
17.
17. Piraye neydi?
Piraye 5 üzeri 8.
8 çarpı 2 üzeri 4.
İzzet.
İzzet 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 6. Burada 5 üzeri 11 çarpı 2 üzeri 10.
Şimdi
10.
hangisi büyük olduğuna bakalım.
Adem ve Yıldız oldu bence.
Bence
Şunu şöyle yapalım. 2 üzeri 3, 2 üzeri 7, 5 üzeri 7 yapalım. 8 çarpı 10 üzeri 7. Şunu da 2 üzeri 14, 5 üzeri 14, 5 üzeri 3, bak 10 üzeri 14,
10. 5 üzeri 10. 5 üzeri 3. 10 üzeri 14. 5 üzeri 3. 125.
ya işte zaten buymuş.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi bu bankanın 5 çarpı 2 üzeri 12 tane şubesi varmış. Her şubenin 2 üzeri 10.
2 üzeri 10.
Kaç tane oldu? 5 çarpı 22 tane şube.
2 üzeri 22.
Bu Bir kenarda dursun. Her şubede her ay mevcut müşteri sayısının %25'i kadar yeni hesap açılmakta. Yani 5 çarpı 2 üzeri 22 çarpı %25 ne olur? 1 bölü 4. Yani 2 üzeri 2 tane hesap açılmakta. Yani 5 çarpı 2 üzeri 20 tane hesap açılmakta. Bu artı.
Hı hı.
1 bölü 16 kadar hesabı kapatmaktadır.
2 üzeri eksi 4.
Yani şunun yani ne olur? 5 çarpı 2 üzeri 22 bölü 2 üzeri 4. Ne olur bu da? 5 çarpı 2 üzeri 18 eksi. Yani bizim elimizde 5 çarpı 2 üzeri 22 vardı. Buna şunu ekledik. 5 çarpı 2 üzeri 20'yi ekledik. Ve 5 çarpı 2 üzeri 18'i çıkaracağız.
Hı hı.
Tamam. Bunların hepsini 2 üzeri 18 cinsinden yazalım. 5 çarpı 2 üzeri 4 2 üzeri 18 artı 5 çarpı 2 üzeri 2 2 üzeri 18 5 çarpı 2 üzeri 18.
18. 2 üzeri 18.
Ne olur? 2 üzeri 4 16 80. 80 artı 5 çarpı 4 20 120 eksi kaç olur? 5 olur. Çarpı 2 üzeri 18. Bakalım.
95 orası.
80 95 çarpı 2 üzeri 18. Tamam. Neymiş? %10'u 25'in altında. Ya bize bunun 95 çarpı 2 üzeri 18'in çarpı 70 bölü 100. 7 bölü 10 lazım. 95 çarpı 2 üzeri 18 çarpı 7. Şurayı 5 çarpı 2 yapalım. Şununla şunu yaptığımız zaman ne olur?
20 değil.
19.
Evet.
19. Şunda da şu gider. Şuranda şu 1'i gider.
2 üzeri 17.
17. 7 9 63 7 1 7 133 çarpı 2 üzeri 17 nerede?
2 üzeri 17. B. Yok.
133 2 üzeri 17.
133 C.
Evet, böyle bir şey olur.
Sonra geldik buna. Yukarıdaki üslü sayıların eşleri aşağıda verilmiştir. 2 üzeri eksi 4, 2 üzeri eksi 4, şurası da 2 üzeri eksi 4 gitti.
Evet. 2 üzeri eksi 15.
2 üzeri eksi 15 ile 2 üzeri eksi 15 gitti.
2 üzeri eksi 12.
2 üzeri eksi 12 ile 2 üzeri eksi 12 gitti.
2 üzeri eksi 28.
2 üzeri eksi 28 ile bu gitti. Birbirinin eşi olmayan, tamam. 32 üzeri eksi 4 ile 2 üzeri eksi 29'u çarpacağız. Bu ne olur? 2 üzeri
Eksi 20.
eksi 20, 2 üzeri eksi 29, 2 üzeri eksi 49.
2 üzeri eksi 49.
Bu böyle olur. Şimdi burada ne diyor? Yukarıda verilen sayılar tek tek eksi 2 üzeri 18'de. Şuradaki eksi bağımsız. Bir defa eksi bir eksiyle çarpılıyor. Pozitif olması için yukarıdakilerin de negatif olması gerekiyor.
Negatif olmaz.
Şu ne olur? 2 üzeri eksi 3.
2 üzeri.
Bu negatif olmaz. Şurada şurayı karıştırmamak lazım.
Evet.
Bu 1 bölü 8 oluyor.
1 bölü 8.
Bu olmaz. Bu olur mu?
2 üzeri 8, 2 üzeri 32.
Olmaz.
Ama eksi olmaz.
Eksi olmaz. Bak burası
Evet. Eksi 2 üzeri 15.
eksi 2 üzeri 15 mi?
15. Hı hı. Bu olur.
Olur mu? Bu zaten şurası tek. Bu oldu. Bu da oldu.
Bu eksisi yok artık.
Ama bak bu artı.
2 üzeri her türlü oldu.
Bu mu oluyor? Ne oluyor şimdi?
3 tanesi oluyor.
Nasıl oluyor?
Bu olmuyor mu?
Şu oldu.
Ha, anladım.
Şu oldu ama burası artı, eksi olmaz. Burası eksiydi. Burası eksiydi. Artıydı, artıydı. O zaman ne olur?
2 tanesi. A.
İki tane mi olur? Peki. Şimdi yukarıdaki kutucuklardaki sayıların tamamının çarpımı o 2 üzeri 20'ymiş.
2 üzeri 20.
Tamam, çarpalım. 2 üzeri 3 ya da şunu şöyle yapalım. 2 üzeri 3, 2 üzeri 2 üzeri 4, 2 üzeri 1, 3, 4, 2 üzeri 0.
Eksi 4. Hı hı.
2 üzeri 2 üzeri 4, 2 üzeri 4. Gel Aliye gel. 2 üzeri 4, 2 üzeri eksi 10,
2 üzeri eksi 10. 2 üzeri 20.
2 üzeri
20.
2 üzeri 20. Ne olur? 2 üzeri 24, 2 üzeri 14.
2 üzeri 14.
Peki. Aliye şu 8'in karesi nasıl yazılıyor?
2 üzeri 3.
2 üzeri 3'ün ikisi 6, 2 üzeri 6, 2 üzeri 4, 2 üzeri a'ymış.
Şimdi bunların tamamının çarpımı 4 üzeri 10.
2 üzeri 20.
Ya zaten şurası 1. Şurayı geç. Şurayı geçtik. Şimdi ne olur? Burası 2 üzeri 14, 2 üzeri a eşittir 2 üzeri 20. Ha. O zaman ne olur?
Ama hocam burada şurası 2 üzeri 14, burası da 2 üzeri 10 artı a lazım.
Ha, bir de şu var. Evet evet, şurası var. 2 üzeri, bir de şurada 2 üzeri 10 var değil mi?
Hı hı.
Ha, o zaman 2 üzeri 24 artı a 2 üzeri 20, tabanlar eşitse a'mız ne olur bizim?
2 üzeri 24.
Eksi 4 olur.
Evet.
İşte bu. Ne demiş? Yukarıdaki 8 eş dilime bölünmüş üst ifadeler yazılmış. Karşılıklı ve aynı renkli olan dilimler birbirine eşit. Şimdi şununla şu eşitse bu 1 ise 0 olacak.
1. 2 üzeri 5.
Y eksi 5.
Eksi 5.
Şununla şunu yapalım.
2 üzeri 6z eşittir 2 üzeri 6.
6z. O zaman z
1.
z1. Peki. Ondan sonra şuna bakalım. 3 üzeri 2x eşittir 3 üzeri 6 ise x eşittir
6. 3.
3. X eşittir 3. Peki sonra şuna bakalım.
5 üzeri 12
5 üzeri, şuraya yazalım. 5 üzeri 12 eşittir
eşittir 5 üzeri 3t.
3t ise t'miz 4.
T 4.
T 4. 4, 7, 8. 5 çıkarırsan 3 cevabımızmış.
3.
Peki bu neymiş? Yukarıda hedef tahtasına puanlar üstü ifade ile yazılmıştır. Şimdi şeye bakalım. Şurası eksi 3 üzeri 5 eksi 1 bölü 3 3 9 27 81 243.
Hı hı.
243. Şurası eksi 1 bölü 32. Şurası
1 bölü 81.
81. Şurası eksi 1. Şurası
Eksi
1 bölü 64.
hı hı, 32.
Burası 32. Burası eksi 9.
Eksi 9.
Burası 1 bölü 36.
1 bölü 36.
Ha, neyle neyi çarpıp Yaparsak en büyük olur. Hadi.
3 tane atışın çarpımı büyük olur.
Evet, en büyük olması lazım. 3 tane atış.
Burada hocam
Ya şu kesirleri bir götürelim.
evet.
Şu kesirler bir gitsin.
En büyük 32 var.
32 ile
9'u çarpacağız.
eksi 9 eksi 1'i çarparsak 32 ile 9 9 3 9 27 288 olur.
288.
Tamam.